Öncelikle bütün vatandaşlara, ev sahipleri size sesleniyorum. Ne olur kardeşlerim, can yoldaşlarım, bir tanelerim, vatandaşı ezmeyin. Benim sözüm size inşallah yer eder de vatandaşları üzmezsiniz. Ev sahipleri, ev kirasına fazla zam yapmayın. Garibanları ağlatmayın. Kolundan tutup dışarı atmayın. Kendinizi cehenneme yakmayın. Kul hakkına girip de, kul hakkına girip de kendinizi cehennemde yakmayın. Ev sahipleri, elinizi vicdanınıza koyun. Elinizi vicdanınıza koyun. Fazla zam yapmayın, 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 yapmayın. Kul hakkına girip de, kul hakkına girip de cehenneme kendinizi atmayın, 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 atmayın of of. Demeyin ki benim sarayım köşküm var. Bana ne olacak? Bana ne olacak? Ezrail gelip canımızı alacak, alacak. Malın mülkün bu dünyada kalacak, kalacak. Sarayın köşkünden sana ne faydam olacak, olacak. Helalınıza haram katmayın, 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 katmayın of of.
Kul hakkına girip de kendinizi cehenneme atmayın, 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 atmayın oy oy. Bekle ki mezarda oğlum kızım gelecek. Başıma gelecek. O yediklerin kul hakları senden sorulacak. Öbür dünyada ne bulup da ne verecek? Sakının ha, fazla zam yapmayın. Vatandaşı dışarı atmayın. Ne olursunuz. Allah rızası için ölümü aklınızdan bırakmayın. Bekle ki mezardan oğlum kızım gelecek. Bekle ki mezardan oğlum kızım gelecek. Başıma gelip de Fatiha okuyacak. O yediklerin, o hakkını yediklerin senden hakkını alacak. Cehennemde vermezse o insan yanacak. Öbür dünyada ne bulup da ne verecek, verecek. Sakın ha garibanları ağlatmayın, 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 ağlatmayın oy oy. Kul hakkına girip de kendinizi cehennemde yakmayın, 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 yakmayın oy oy. Diyorlar ki dünya yalan. Halbuki, halbuki insanlar yalan. Malın mülkündür burada kalan. Azrail'dir insanın canını alan. Öbür dünyada var mı yanına malını alan? Bu sözleri yabana atmayın. Kendinizi cehennemde yakmayın. Kul hakkına girip de cehennemde yatmayın. Kul hakkına girip de cehennemde yatmayın.
Diyorlar ki dünya yalan. Diyorlar ki dünya yalan. Sarayın köşkündür bu dünyada kalan. Azrail'dir insanın canını alan. Azrail'dir insanın canını alan. Malıdır, mülküdür bu dünyada kalan. Gerisi yalan, gerisi yalan. Ölümü unutmayın, ölümü unutmayın. Kul hakkına girip de kendinizi cehenneme atmayın, atmayın. Atmayın, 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 atmayın oy oy. Sakının Allah'ın emrinden sapmayın. Evet, bu sözleri, bu sözleri yazıp söyleyen Alaaddin Genç. Vatandaşlar, fakiri aç bırakmayın. Doyurun, dua alın. Alaaddin Genç yetmiş üç yaşına girdi. Beste yazıyor. Herkes kafa tutuyor. Benim diyor. Sakının aldanmayın. Çünkü besteyi yazıp söyleyen benim. Ha, şunu söyleyeyim size. Benim bestelerimi bazı vatandaşlar benim deyip sahnelerde kullananlar var. Muhammed Yıldız, bilhassa sana söylüyorum. Seni bulacağım. Ya beni ararsın, bulursun ya da sen cezanı alırsın. Evet, irtibat telefonum sıfır beş yüz otuz beş yedi yüz yetmiş altı yetmiş iki on beş'tir. Bunu bilesin ki kimsenin hakkı kimsede kalmaz. Öbür dünyaya bırakmaz Cenab-ı Allah, bu dünyada alır. Emek verdim, beş on kuruş alayım deyin. Ben aç kalırken sen benim hakkımı nasıl yersin? Bırakır mı zannediyor? Bırakmayacağım. Avukat arıyorum. Evet. Bunu yazan Alaaddin Genç. Birinci ayın on üçünde iki bin yirmi üç Cuma günü yazıldı.